Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anneannem de yanımda. <laughs> Kapattım biraz. Acıdım.
Hayır. Çok hoşuma gitti. Kafam yerine geldi. <laughs>
Bugün şaka yapıyoruz ama ne şakası? Telefon şakası yapıyoruz. Arkadaşlarımı arayacağız. Anneannem konuşacak. Ve şu tableti alayım. Bunda da anneannem bir saniye deyip osuruk sesi.
Bombastic side eye.
Osuruk sesi açacağız. Ee, ondan sonra tepkilerini hep beraber göreceğiz. Neler olacak bilmiyorum. Doğaçlama yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam o zaman başlayalım. Ara bakalım ilk şeyimizi.
Alo.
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 Hüsmen, sen mi aradın beni?
Ee, numarayı karıştırdınız galiba.
Yok, karıştırmadım. Telefonunda bu numara yetişemedim. Çaldı. Kim arıyor diye merak ettim, açtım. Hüsmen sen misin?
Yok, ben Hüsna değilim ve ben kimseyi aramadım.
Sen kimsin?
Benim ismim Ali.
Alihan mısın yoksa?
Evet, Alihan benim. Siz kimsiniz acaba?
Beni boş ver. Gece vakti de e, ne aradın diye merak ettim. Çay kahve içmek için mi birini aradın da yanlışlıkla bana çıktı yoksa?
Hanımefendi, ben kimseyi aramadım.
Aa, aa, o sessizden mi geldi? Ay ne ayıp.
Allah rızası için kimsin ya arkadaş?
<laughs> Alihan bendim. Şaka.
Gizem bayağı komiksin amına koyayım ya.
Osuruk ses açıp şey tepkini şey yapacaktım da <laughs> osuruk sesini duyunca ben kendimi tutamadım.
Abi bir şey diyeyim mi? Allah çarpsın aklıma annen olduğu geldi biliyor musun? Bir yerden anımsadım o sesi.
<laughs> YouTube'dan izlersin artık.
Hayır ya. Hayır be.
<laughs> Ay.
Her bok YouTube açıyorsun sen.
Böyle.
Duymuş mu? Çok yavaş geldi. O duymamıştır.
Sesi. Anneanne sesi kısıkmış, bilmiyordum, gitmedim.
Ben o ben ağzımla yapsam ondan güzel yaparım. Şimdi ben ağzımla yapayım. Desin. Daha güzel olurdu.
Ay.
Allah rızası için diyor çocuk bir de göre ettim beni çocuğa. Allah rızası için diye yazık. Gecenin bir vaktinde rahatsız ettik.
Ara bakalım.
Criminal offensive side eye.
Alo.
Alo.
Kim sesi bu? Alo.
Alo.
Ahmet sen misin?
Evet.
Sen neden ikide bir benim torunuma mesaj çekip duruyorsun? Bir daha mesaj çektiğini görmeyeceğim. Dersine çalışamıyor, senin mesajlarına bakacağım derken.
Kime?
Benim torunuma adım...
Kim kayıtlı değil de çünkü torun kim bilmiyorum.
Aa, o ses... Aa, bir de bak gaz çıkarttı. Sen mesaj attığın kişiyi bilmiyor musun?
Ablacığım senin torunun kim? Gözünü seveyim.
Kaç tane var da bilmiyorsun.
Abla ben kimseye mesaj atmıyorum ki.
Ya gözümün önünde gördüm. Ahmet diye yazıyor, bir sürü mesajlar atmışsın. Bak ciddi söylüyorum, bir daha mesaj atayım deme. Gelirsem kulağını çekerim seni.
Kim adı? Adı yok mu torununun? Adı adı.
Olmaz olur mu? Vardı, adını şu anda söylemek istemiyorum. Sen bilirsin. Hadi iyi akşamlar.
Peki ablacığım iyi akşamlar.
Çok iyi yaptım.
Ne? Ablacığım, ablacığım diyor bana. Beni bak ne olduğumu tahmin edemedi.
Oh.
Gaz çıkarttığını hiç seslenemedi.
Gerçekten.
Onunkini bir seyreden bakalım nasıl olmuş.
Anneanne sen mi yaptın dedim.
Ay bir de gaz çıkarttı dedim. <laughs> Öyle demeyeyim, osurdu diyeyim bir daha ya. Gaz çıkarttı oluyor. Aa bir de osurdu bak diyeyim.
Şimdi üçüncü arkadaşıma yapacağız. Hazır mısın anneanne?
Hazırım bakalım.
Tamam, ara bakalım. Uyuyor mu? Çalıyor mu? Hat meşgul açmadı sen şeysin diye. Yabancı numarasın diye.
Ay kalk yat.
<clears throat>
Alo.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Anıl sen misin?
Benim.
Ha, çok canım sıkıldı. Buyur gel de bir kahve içelim. Tanımadın mı beni? Anıl. Anıl. Alo. Tekrar arayayım mı?
Açmıyor. <laughs> Kahve içelim dersen.
Çok oldu. Hiçbir şey.
Canım sıkıldı, kahve içelim.
<laughs> Biriyle başka biriyle hiç de demiyor.
<laughs> Hayır, cevap da bekledi bekledi.
Başka birisiyle hiç de demedi. Çok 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 mahcup oldu sandı çocuk. Eşek şakası tabii, utanır. Yazacağım şimdi, kusura bakma eşek şakası için diye. Açmıyor açmıyor korktum. Tövbe kız neler yapıp maskara ettik alemi.
Osuruk sesim hazır. Ah, aç.
Demişler de ben bir, bir sapık karı var gece vakti evimizi arıyor diye. Alo.
Alo, alo.
Kiminle görüşüyorum?
Tanıyamadım.
Yanlış aradın sanırım.
Vallahi bilmiyorum. Aradığında iyi oldu. Canım sıkılıyordu. Buyur gel de birer kahve içelim.
Yok teşekkürler.
Gel gel börekler açarım sana. Aa. Alo.
Kapat.
Anneannemin kızım gitti.
Arkadaşlar aradığımız birkaç kişi ne oldu aramışsın falan demiş. Eylül beni aramışsın. Kimsin demiş. Sen nereden buldun <laughs> numaramı beni demiş.
Nereye yazdı?
Ses at. Kahve börek dedi.
Dur ver. <laughs> Ver hazır. Dur ver.
<laughs> Gözlüğünü.
Kahve de hazır, börek de. Buyur gel yiyelim.
<laughs>
Şansıma sen çıktın. Rastgele çevirdim.
Dinliyor şu an. Gönder. Abla kaç yaşındasın sen demiş. Kaç yaşındasın? <laughs> Abu ablam sen büyüksün be, ne yapacağız o işi demiş. <laughs> Ne diyeceksin?
Hangi işi diyeyim?
Ha, büyük olmasa konuşacak demek. <laughs>
Aha millet böyle alıyor eline. Demek akşam eğleniyor ondan bundan.
He.
Aman.
Benden büyüksün biraz ablam demiş.
Olsun önemli değil değil mi? Olsun önemli değil. Daha bende çok iş var diye. Yaşın önemi yok. Bende daha çok iş var.
Tanışalım önce o zaman demiş. Bir yaş fark etmiyor. Şimdi bu son. Açsın ya da açmasın, bitireceğiz ondan sonra.
Torunuma mesaj çekmişsin diye.
Tamam.
Buna da diye. Alo.
Efendim?
Celal sen misin?
Evet.
Ha, sen benim torunuma niye mesaj çekip duruyorsun? Dalga mı geçiyorsun, ciddi misin?
Torunu kim abla?
Kaç tane senin şeyin var, arkadaşın, kız arkadaşın?
Bir sürü abla.
Aa, bak ben uyardım.
Normal arkadaş mı abla? Sen kimden bahsediyorsun?
Sevgilinden bahsediyorum.
Benim sevgilim yok abla.
Aa, e bu mesajlar ne, bak gözümün önünde durup duruyor.
İsmi ne abla söylesene.
İsmini şimdi vermek istemiyorum.
İyi abla o zaman ne diyorsun? Kimden bahsettiğini bilmezsen ben nasıl konuşacağım seninle?
Vallahi bilmiyorum işte, bak mesajlarım var ona göre. Ciddi misin değil misin bilmiyorum. Bir dakika.
Ah.
Arkadaşımız ben seni görmeden bilmeden nasıl arkadaş olayım demiş.
Benim Face'te bir resim vardı, onu gönderiverem bana. on dört yaşındaki halimi.
Neyse sonra buna cevap veririz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Ben ilk iki kişi yaparken çok eğlendim. Sen eğlendin mi anneanne?
Çok eğlendim. Hiç hayatımda böyle şeyler yapmadıydım.
Gençliğinde yapmanı şimdi. <laughs> Şimdi gençliğini yaşatıyorum anneanne.
Evet, şimdi yaptım. Yeni başladım, yeni öğreniyorum. İleriye doğru daha <clears throat> güzel şeyler olacak inşallah. Bu ilk denemeydi. Daha sonraları daha güzeller olur, gelecek.
Yap.
<laughs> Affedersin. Terledim, telefonu aldım. on yedi yaşındaki olanlar bana sarkmaya başladı senin yüzünden. Arkadaş olacaklar. yetmiş yaş diyoruz ama yetmiş yaş aldıran yok.
Anneanneme yeni flört bulduk. Anneanne bu saatten sonra şaka diyemem çocuğum.
Diyemem. <laughs> Ne diyeceğiz?
Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsınız umarım. Abone olursanız da çok sevinirim. Yeni videoların devamı için destek olmayı unutmayın bana. Desteğiniz benim için çok önemli çünkü.
Bana da şekerim.
Sizi kocaman öpüyorum. Yeni videoda görüşmek üzere.